Merhaba arkadaşlar. Bugün PowerPoint sunumlarımızda bir slayta resim ekleyeceğiz ve o resmin bütün slaytta görünmesini aynı anda sağlayacağız. Hemen başlayalım. Yukarıda görünüme tıklıyorum. Ardından asıl slide diyorum. Daha sonra açılan şu slide penceresinde bir resim ekleyeceğim buraya. Ekle diyorum. Resimler diyorum. Ardından masa üstünde bulunan Mona Lisa adlı bir resmi ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmim geldi. Bu slaytta resmimin nerede olması gerektiğine önce karar verelim. Mesela ben sağ altta olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi burada da ön izlemesi var. Sağ altta görünüyor. Biz resmi burada nereye konumlandırırsak eğer bütün slaytlarımızda aynı şekilde aynı yerde olacak arkadaşlar. Ona göre <clears throat> resminizi yerleştirin. Resmi buraya yerleştirmeye karar verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da görülüyor. Ardından yukarıda asıl slide yazan butona tıklıyorum. Daha sonra şurada asıl görünümü kapat diyorum. Evet, gördüğünüz gibi başa döndük. Slaytlarımı görüyorsunuz. Hepsinde sağ altta resmim yerleşmiş bulunuyor arkadaşlar. Tek tek bütün slaytlara resim eklemektense bir seferde, mesela benim burada altı tane slaytım var ama kimisinin otuz, kırk, elli tane belki daha fazla slide oluşturan arkadaşlar var ve hepsine tek tek resim eklemek zorunda kalıyorlar. Bazıları bilmiyor çünkü. Böylece hem daha pratik, daha basit bir şekilde zahmetsizce resimleri slaytlarınıza yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Videoda anlamadığınız bir yer varsa yoruma yazın. Yorumları gördükçe cevaplıyorum arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinize kolay gelsin. Umarım işinize yaramıştır.